10 yıldır tır şoförlüğü yapıyorum. Polonya çalışıyoruz. Helal rızk peşinde, ekmeğimizin peşinde devam ediyoruz. Gerçekten zor bir meslek. Sevdiklerimizden uzak, evimizden uzak. Nerede denk gelirse orada işte sahurumuzu, iftarımızı yapıyoruz. İnşallah iftarı da Polonya'da yapacağız. Tabii dolapta çayımız var, kahvaltı türü şeyler hazırlıyoruz. İşte yemeğimiz, içeceğimiz hepsi burada. Buradan karşılıyoruz. Böyle devam ediyoruz yani.
Ama şey yapmış. Nerede? Antep'ten Kosova'ya gidiyorum. Antep'ten şey götürüyoruz oraya. Masa, sandalye. Her türlü ihtiyacımız işte sandıklardan falan karşılıyoruz. Yine bir sahur yapıyoruz. İftarımızı da artı Bulgar'da mı açarız, Makedon'da mı açarız? Allah nerede nasip ederse öyle. Çoluktan çocuktan uzağız, evden barktan uzağız. İşte ne yapalım? Bu.